Arkadaşlar bugün onuncu sınıf konularından bir tanesini işleyeceğiz. Kazanımımız kimyanın temel kanunlarının tanımı. Ben Fatih, kimya öğretmeni. Birinci kanunumuz arkadaşlar kütlenin korunumu kanunu. Anton Lavoisier tarafından bulunmuştur. Bir kimyasal tepkimede reaksiyona giren maddelerin kütleleri toplamı, reaksiyon sonucu oluşan veya artan maddelerin kütleleri toplamına eşittir. Burada önemli olan nokta kabın kapalı olmasıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü kap açık olursa ve ürünlerde bir gaz oluşursa ortamdan uzaklaştığında kabın içerisinde aynı kütlede madde kalmayabilir. Buna dikkat edeceğiz sorularda. X artı iki Y reaksiyona girmiş, girenler diğer ismi reaktifler. Z ürün olarak oluşmuş. Buna da çıkanlar diyebiliriz veya ürünler diyebiliriz. üç gram X'ten girdiyse yedi gram Y'den girdiyse reaksiyona on gram Z oluşmak zorundadır arkadaşlar. Veya artanla birlikte kapta on gram madde olmak zorundadır. Buna işte biz kütlenin korunumu kanunu diyoruz. Kimyasal bir tepkimede kütle korunur arkadaşlar. İkinci kanunumuz sabit oranlar kanunu. Marcel Proust tarafından ortaya atılmış olan bir kanundur. Bir bileşiği oluşturan elementler arasında kütlece ve yüzdece değişmeyen sabit bir oran vardır arkadaşlar. İki bileşik üzerinde bunu inceleyelim. Birinci bileşiğimiz H iki O bileşiği. Hidrojenden iki tane, oksijenden bir tane var. Dikkat ederseniz bileşik içerisinde. Hidrojenin atom ağırlığı bir, oksijenin atom ağırlığı on altı. Yani bileşikteki kütlece oranı bulabilmek için, sabit oranı bulabilmek için iki tane hidrojeni bir oksijene bölüyoruz arkadaşlar. Yani iki bölü on altı, iki çarpı bir, bir çarpı on altı birbirine böldükten sonra sadeleştiriyoruz. bir bölü sekiz. Yani H iki O bileşiğinde hidrojen ve oksijen kütlece bir bölü sekiz oranında birleşmiştir. F iki O üç üzerinde bunu incelersek arkadaşlar, bileşikte iki tane Fe yani demir, üç tane de oksijen vardır. Demir üç oksit bileşiğinde arkadaşlar sabit oranı bulacak olursak iki tane Fe'yi üç tane O'ya böleceğiz. Fe'nin atom ağırlığı yani demirin atom ağırlığı elli altı, oksijenin on altı. Böldüğümüzde arkadaşlar iki çarpı elli altı bölü üç çarpı on altı gerekli sadeleştirmeleri yaparsak yedi bölü üç kütlece oranını buluruz. Bu şu demektir: yedi gram Fe, üç gram O aldığımda on gramlık bir bileşik oluşur. Bunu katları oranında artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Mesela yetmiş gram Fe alsam, otuz gram O alsam yüz gramlık bir bileşik oluşur arkadaşlar. Dolayısıyla kütlece F ve O'nun birleşimi yedi bölü üç iken yüzde olarak da bileşiğin yüzde yetmişi demir, yüzde otuzu oksijendir arkadaşlar.
Üçüncü ve son kanunumuz katlı oranlar kanunu. Dalton tarafından ortaya atılmış bir kanundur. Aralarında birden fazla bileşik oluşturabilen elementlerden birinin sabit miktarıyla birleşen diğer elementin miktarları arasında tam sayılarla ifade edilen katlı bir oran vardır arkadaşlar. Burada önemli olan katlı oranın bir olmaması. Katlı oran bir olamaz. Bir bileşiği inceleyelim yine. Kimin bileşiğini, bileşiklerini? Demir ve oksijenin bileşiklerini inceleyelim. Demir oksit ve demir iki, demir iki oksit ve demir üç oksit arkadaşlar. Demir oksiti iki ile genişletirsek, demirleri eşitlemek için dikkat edin. Demirin birinde bir tane, birinde iki tane olduğunu görüyoruz. iki ile genişletirsek F iki O iki ve F iki O üç bileşiklerini karşılaştırabiliriz. F E'ler eşit arkadaşlar şu anda. Çünkü iki ile genişlettik. Hem demiri çarptık hem oksijeni. Demirler eşitken oksijenler arasındaki dikkat edin katlı oran iki bölü üçtür arkadaşlar. Diğer elementler arasındaki bileşikleri inceleyelim. Kükürt ve oksijen arasında iki tane bileşik oluşur. Biri kükürt dioksit, biri de kükürt trioksittir. Katlı oranı bulurken arkadaşlar burada kükürt zaten eşit olarak verilmiş. Birer tane kükürt var. O zaman oksijenler arasındaki oran nedir arkadaşlar? iki bölü üçtür. Şöyle ifade edebiliriz bunu. Kükürtler eşit iken oksijenler arasında iki bölü üç katlı oranı vardır arkadaşlar. Böylece arkadaşlar katlı oranı da gördük. İyi dersler.